Şurada geçeceğim.
Şöyle tutayım da iPhone olduğu belli olsun.
Zengin işi ceviz nasıl kırılır iPhone'la?
Telefon mu kırılır mı?
Vay be, işte böyle.
Afiyet olsun efendim.
Zenginlik farklı bir şey abi. Telefonla, iPhone'la bile.
Evet.
iPhone'la kırdın cevizin. Afiyet olsun abi.
Görüyorsunuz hala çalışıyor.
Dolayısıyla söyle.
Dola boynuma. Dola. Öyle değil, öyle değil.
Fakir işi GoPro.
Yandan.
Boynuma dola.
Fakir işi GoPro nasıl olur bakın.
Tut iyi dola.
Garibanlıktan koli bandıyla aksiyon kamera yapıyorlar.
Sıkı, biraz daha sıkı yap.
Arkadaşlar soğuk diyoruz ya, ağzımız burnumuz akıyor, konuşamıyorum bile. Bakın buza bakın.
Hocam <laughs> çökmesin.
Ya Osman abi beter donmuş ya.
Serhat sen de çık. Buz balesi.
Oğlum ben dondum la.
Bisiklet dansı.
Serhat çık var mı?
Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bir Ocak iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üçün ilk bisiklet turunu yapacağız. üç dört arkadaş Rezebeline tırmanacağız. Yaklaşık on sekiz kilometre. Bunun sekiz kilometresi dik rampa. Şimdi arkadaşlarla buluşacağım. Oo. Taraşçı yoluna çıktık. Taraşçı'ya doğru gidiyoruz. sekiz dokuz derece bir hava sıcaklığı var. Güneş. Rüzgar sakin. Ve aşırı bir soğukluk yok. Esmiyor. Bisiklet için aslında güzel bir hava. Biz de değerlendirdik.
But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but The words won't
Ahmet gel. <laughs> Askıda sanmış. Gelmeyeceğim diye
Emekli memur gibi kaldık.
come out. He's choking now. Everybody, hold your nose, cause here goes the cold water.
Umut al koliban. Hocam şu bizim bardaklar.
Tarasçı piknik alanına geldik. Burada bir şeyler atıştıracağız. Zirveye doğru yolculuğumuz devam edecek. Çay demlemiştik. Yanımızda ufak tefek bir şeyler var atıştırmalık.
Çayımızı içeceğiz inşallah.
Bisküvi, ekmek, ton balığı. Hızlıca bunları atıştıracağız. Daha sonra yolculuğumuz devam edecek.
Çay bardağı getirdiydim sen.
İşte.
Ah, gençler çay bardağını arayan bir tane var. Alabilir.
Yok abi hiç fark etmez.
Fark etmez. Size karton aldıydım yanıma da bilerek.
Hamit bura kırık.
Evet.
Hiç fark etmez abi.
Şöyle tutayım da iPhone olduğu belli olsun.
Zengin işi ceviz nasıl kırılır iPhone'la?
Telefon mu kırılır mı?
Vay be. İşte böyle.
Afiyet olsun efendim.
Zenginlik farklı bir şey abi. Telefonla, iPhone'la bile.
Evet.
iPhone'la kırdın cevizin. Afiyet olsun abi.
Görüyorsunuz hala çalışıyor.
Normalde buralarda kar olması gerekiyor. Bu sene geç kaldı. Dağın zirvelerinde var. Zirveye çok az kaldı. Çok az da olsa kar gördük artık. bin sekiz yüz metreye geldik. Çok az kaldı. Güneş burada kaybolduğu için hava oldukça soğudu. Yolun bazı bölümlerinde buzlanma var. İnerken hızlıca salmayı düşünüyorum ama bazı yerler tehlikeli tabi. bin sekiz yüz yirmi beş metreden bin yüz elliye hızlı bir iniş yapacağız. Başlıyoruz. Kenarlarda buzlar var gençler, dikkat edin. Bazı yerler parlıyor. Tehlikeli.
Fazla kenarlara girmeyin. Fazla kenarlara girmeyin. Buz var bak. Sola girmeyin, buz var. Çok soğuk. Gerçekten. Oo. Soğuk. Çok soğuk. Çok hız yapamıyorum ya arkadaşlar. Bazı yerler çok buzlu. Oo. Sağdayım. Oho. Araç, araç.
Geçeceğim de yol vermiyor ki. Şunu bir geçelim. Soldan mı geçsek? Şurada geçeceğim. O buz buz buz. Aşağıda bekle.
Soldayım. Oo, arabaya bak. Araç gelirse haber edin önde. Fren yapma, arkadayım.
Arkadaşlar hızlı bir iniş oldu. Yolun kenarları buzlu olduğu için bazı yerlerde aşırı hızlanamadım. Hava çok soğuk gerçekten. Bugünlük de benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.